Milas Yatağan Karayolu Yatağan Bulvarı'nda şikayetler üzerine Milas İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri ve Milas Belediyesi zabıta ekipleri ortaklaşa trafik uygulaması gerçekleştirdi. Uygulama trafik güvenliğini arttırmayı ve kurallara uymayan araçlara cezai işlem uygulayarak son günlerde kamyon ve tırlardan gelen şikayetleri en aza indirmek amaçlı olduğu bildirildi. Bir maden şirketine ait kamyon şoförü ise uygulamadan kaçmak için benzin istasyonundaki tuvalette saatlerce bekledi.
Yeni taş var bunda.
Olsun abi ya, branda olacak bu be.